Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arızalı akım koruma prizi var elimizde iki tane. Yani o şekilde en azından piyasada satılıyor akım koruma prizi diye. Bakalım, sökeceğiz içini. Şu anahtar kısımları arızalı. Bunları değiştireceğiz arkadaşlar. Evet. Şöyle göstereyim size. İçerisinde sadece bir adet varistör var ve bir anahtar. Anahtarlar şuralardan lehimlenmiş. Işıklı anahtar bunlar. Şimdi aynılarından aldık, değiştireceğiz. Bu tip anahtarları alırken priz olduğu için amper değerlerine dikkat edelim arkadaşlar. Bakın, on altı amper olarak alırsanız, bir de boyutları önemli zaten. Bunu da sökelim. Belirlenen voltaj değerinin dışına çıkıldığında varistör denilen bu devre elemanı kendisini kısa devre yaparak kaçak akımın ya da sigortaların atmasını sağlıyor ve cihazları bu şekilde korumuş oluyor. Evet. Varistörler sağlam. Anahtarlarımızı değiştireceğiz. Sonrasında bir test yapacağız inşallah. Arkadaşlar, burada dikkat etmeniz gereken lamba üzerinde nötr ucunun bir giriş çıkış anahtarlama yapan uçlar var. Bir de nötr ucu var. Diğer e, uçtan gelen. Bunun ışıklı olan kısmı bağlanması. Bakın burada bir, iki, üç diye yazmışlar. Rengini de farklı yapmışlar zaten. Bunda farklı değil ama bunda da bir, iki, üç demişler. Bunda da belli zaten kablonun renginden.
Alet işler el övünür boşuna dememiş atalarımız. Bir de iş kendisini yaptırıyor arkadaşlar. Şunu üşendim değiştirmeyeyim dedim. Lehim makinemizin, havyamızın ucunu. Şu ucu özellikle hassas işler için aldık biliyorsunuz. İnce elektronik devre tamirleri için. Böyle işlerde kullanmak istemiyorum. Çabuk bozulsun istemiyorum. Çünkü pahalı malzemeler. Yine ben e, daha önce kullandığımız mevcut ucunu takacağım bunun. Ucumuzu da kaldıralım. Bunları böyle takım halinde aldım. Geçen videomuzda anlatmıştım size. Bakın böyle iki tane ince uçlarımız var. Yine bu şekilde uçlar var. Arkadaşlar öncesinde bu şekilde lehim sürerseniz daha rahat edersiniz. Evet. Gördüğünüz gibi anahtarlar farklılık var biraz. Onun içinde şu alt kısımları tam oturmayacak. Şöyle yapalım. Arkadaşlar bunu bu fark kadar buradan kesmemiz gerekiyor.
Gördüğünüz gibi bazen böyle bir şey yaparken aksilik de çıkabiliyor. Evet. Küçük kızım bu uçları karıştırdı. O da beni izliyor şu anda yanımda. Bu bakın böyle dört tane çıkıyor ama bize bunun üç tane çıkanı lazım. Yani şu uç. Şöyle üç bacaklı, bu dört bacaklı normal yıldız uç. Bu az önce de dediğim gibi vidaları değişik. Şu şekilde biraz daha yakın açıdan göstereyim size. Odaklanırsa. Tornavidamız da şu şekilde olması lazım. Yani şuna uygun bir uç. Bir deneme yapalım. Arkadaşlar iki tane akım korumalı priz var elimizde. Bir tanesini tamir ettik. Diğerini de az sonra şu anahtarını değiştireceğiz. Bir düzenek yoktu elimizde. Şöyle bir düzenek hazırladık. Arızalıydı bu priz. Bunun tamirini yaptık. Anahtarı arızalıydı. İçerisini söktük. Kontak spreyi ile temizledik. Tekrar taktık. Anahtarımız gördüğünüz gibi düzeldi. Arkadaşlar e, peki o anahtarı tamir ettim, bunun için tamir etmedin derseniz ben bunun da içini söktüm. İçi erimiş. Yani tamir edilecek bir şeyi kalmamış. Şu kısımları görüyorsunuz kırılmış. Ondan dolayı yenisini aldık yani. Yoksa söküp onu da tamir yoluna gidebilirdik. Bakın e, şöyle göstereyim. Prizimiz çalışıyor. Anahtar da çalışıyor. Evet. Videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Bu diğerini de aynı şekilde tamir işlemini yapacağız. Toplayacağız. İlerleyen videolarda e, şu varistör denen malzemeyi bu e, grup prizlerin içerisine nasıl takılır ya da fişlerin içerisine nasıl takılır onu göstereceğim size. Bu malzemeler internette satılıyor. Voltaj değerlerine göre alıp bu akım korumalı prizlere e, çok para vermek yerine e, çok az bir masrafla bulunmuş olduğu priz, fiş akım korumalı hale getirebilirsiniz arkadaşlar. Bizleri izlediğiniz için teşekkürler. Allah yar ve yardımcınız olsun. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.